Abacı'yı dinlemeye gelen Ersoy'a eşi Cemal Der eşlik etti. Ersoy kırık bacağı nedeniyle sahneye çıkamadı ama söylediği şarkıyla performansından hiçbir şey kaybetmediğini de ortaya koydu.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılır.
Tavrı musikisiyle, nevi şahsına münhasır özelliğiyle altın harflerle yazdırmış Büyük Muazzez Abacı'yı ve yine kendi janrında en büyük imza olan Büyük İbrahim Tatlıses'i dinlemeye geldim. Bu arada bir tane de okudum işte. Teşekkür ediyorum.
Sanatçı evliliğinin iyi gitmediği yolundaki söylentilere de yanıt verdi.
Allah'a şükür biz e, evliliğimiz son derece sıhhatli, son derece sevgi ve saygı çerçevesinde yürüyor. Tapusu da bende. <laughs>